Halkımız bu konuda inşallah çok çok rahat olsun. Ben çünkü inanıyorum ki yani şu elektrik zamlarında ileriki günlerde inşallah bir düşüş yaşanacak. Onu söyleyeyim ben size. Halkımızın içi bu konuda rahat olsun inşallah.
Evet, güzel oldu. Peki şunu bir oku bakalım. Erdoğan bunu nasıl e, okurdu diye. Şunu sana vereyim.
Buna mı?
Erdoğan bunu nasıl okurdu mesela? Biraz böyle gür sesle okusa Erdoğan.
Tamam, yapıyorum. Bir aslında mikrofon tarzı bir şey olsa, çünkü ben moda bal, ba- geliyor mu?
Şu an sesin geliyor. Evet.
Tamam.
Sesin çok gür gür çıkıyor. Hiç şüphe etme ondan.
C H P diyor. C H P C H P diyor.
Evet.
C H P Genel Başkanı sosyal medya hesabından yayınladığı videoda elektrik zammının geri alınması çağrısını hamdolsun yaptı. Kılıçdaroğlu, Erdoğan otuz bir Aralık'ta imzaladığı zamları geri çekinceye kadar hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim dedi. Terbiyesize bakın.
<laughs> Bunun gibi <laughs> şeyler.
Yani evet.
Aynen.
Peki şey.
Ee, tek sıkıntı şu. Sıkıntıyı söyleyeyim size isterseniz.
Evet.
Alttan partililer, hangi partiyi tutuyorlarsa, mesela sallıyorum Cumhuriyet Halk Partililer şey yazıyor. Acaba bu Cumhurbaşkanı bir operasyon mu gençlere acaba kazanmak açısından hani kullanıyor mu beni gibisinden.
Hı hı.
AK Partililer de şey yapıyor. Hani Cumhurbaşkanı'na hakaret mi ediyor, dalga mı geçiyor gibisinden videolarda o yorumları yapıyorlar.
Yok yok. Evet. Evet.
Ben sadece mizah yapıyorum. Hiçbir siyasi amacım yoktur. Bunu da tekrar etmiş olayım sizin aracılığınızla.
Peki şu e, üç yüz altmış yedi krizinin mimarı olduğu bölüm var. Bak şurada yazıyor ki Erdoğan'ın geçmişte o konularda çok açıklaması vardı.
Bakıyorum.
üç yüz altmış yedi krizinin mimarı Sabih Kanadoğlu'nu eleştirse nasıl eleştirir Erdoğan?
Yani tanımıyorum, o yüzden ne diyeyim bilmiyorum ama.
Hayır hayır, Erdoğan orayı nasıl okur mesela?
Ha.
üç yüz
Yine miting ses tonuyla yapıyorum o zaman.
Tabii.
üç yüz altmış yedi krizinin mimarı Sabih Kanaoğlu, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerinde adaylığını engellemek için devreye girdiğini görüyoruz. Kılıçdaroğlu da önce engel yok dedi, sonra çark etti. Daha önce uyaran Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de yine haklı çıktı gibisinden.
<laughs>
Şey oluyor.
Böyle ritüeller oluyor.
Yeni şey var mı? Videoların olacak mı?
Ee, içerikler var. Tekrardan e, siyasete girmeden mizah içerikli şeyler inşallah olacak.
Tabii tabii aynen. Bu da bir ele, yani eleştiri de olabilir, olmayabilir. Bu da bir zaten mizah yapıyorsun.
Ha tabii. E, ha eleştiri tabii ki eleştiri e, herkesin hakkı.
Akıllı mizah gayet güzel bir şey yani. Yani
Fakat işte kimseyi kırmadan, incitmeden, hakaret etmeden böyle güldürme hedefimiz.
tabii tabii. Dün ama ben baktım AK Partililer de çok paylaştılar.
Evet.
Beğenmişler sosyal medyada. Biz de paylaştık böyle. E, güzel oldu.
Hoşuma giden de o oldu.
Hmm.
Herkesin beğenmesi.
Hmm.
Yani her kesimin.
Peki Erdoğan şimdi bu İsrail'e, Amerika'ya böyle one minute diye çıkışsa, ey Amerika, ey İsrail dese nasıl der?
Sayın Peres, benden yaşlısın.
Ah.
Heh, geldi. <laughs>
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisi gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak, bunu da böyle bilesin. Haberin olsun. Ve Amerika'ya sesleniyorum. Joe Biden'a. İnşallah şöyle stratejik ortağımızla güzel ilişkiler kurmayı hedefliyoruz. İnşallah barışla nice yıllara Amerika halkını selamlıyoruz.
<laughs> Evet. Şey, e, böyle mitingden gidelim mesela. O gür sesiyle şimdi Erdoğan'ın diyelim ki işte e, tabii ana muhalefeti böyle tabii gene e, tabii rencide etmiyoruz.
Tamam.
Nasıl eleştirir onu mesela?
Yok tabii ki.
Diyelim ki işte bu hiçbir projesi olmayan muhalefet, önerisi olmayan ne söyler Erdoğan? Böyle gür sesle.
<laughs> Bunu söylersen biraz siyasete girmiş olur muyuz acaba? Onu düşünüyorum.
Yo yo şey yani böyle eleştirdi ne? Parti vermeden söyleyelim.
Tamam.
Ha.
Şimdi bu muhalefete ses... Bay Kemal'e sesleniyorum. Ya Bay Kemal. Ya evden yayın yapıyorsun ya akşamları Twitter'da. Şöyle stüdyolara gelsene. Cem Küçük'ün karşısına gelsene ya. Şöyle gazetecilerimiz sizlere soru sorsun. O soruları yanıtlayalım inşallah ya. Olur mu? Peki Bay Kemal herhalde duymuştur. Kimseyi kırmadan.
Doğru. Peki. Sen bugün dönecektin değil mi?
Bu şekil.
Urfa'ya mı dönecek?
Ben normalde bugün dönecektim. O yüzden sabah geldim hatta. Hani sabah size e, gelirsem çok iyi olur dedim.
Hmm. Tabii ben seni gece birde buldum yani şeyde.
Hı hı.
Arkadaşlar göndermiş hesabını bulmuşlar hemen.
Hı hı.
Gönderdiler, şey yaptılar yani.
Bugün Urfa'ya dönüş olacaktı. on ikide işte bir yer daha var. Oraya gidip ondan sonra Urfa'ya dönüş yapacağım inşallah.
Ama bundan sonra çok gene ararlar. Yani artık şey olur, bir yeni videolarında beklenir.
Ben <laughs> ben artık şeyden, külliyeden aranmayı bekliyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Ama farkındalar ama ben herhalde farkında olduklarını biliyorum.
Tabii.
Görürler diye şey yapıyoruz yani.
Tabii.
Peki Erdoğan mesela Fenerbahçe'nin durumu çok kötü. Öyle.
Aa.
Nasıl oluyor?
Şimdi Galatasaray'ın durumu da çok kötü.
Tayyip Bey de biliyorsun. Kötü.
Ben Galatasaraylıyım esas da Cumhurbaşkanı Fenerbahçeli, evet.
Evet, Tayyip Bey Fenerbahçe'yi tutuyor biliyorsun. Mesela gene buradan mesela Fenerbahçe'nin bu halini ne derdi Tayyip Bey?
Şimdi aslen ben Fenerbahçeliyim, onu söyleyeyim ha. Ve Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu bu durumdan çok çok şikayetçiyim. Ali Koç. Şöyle transferleri yapalım inşallah. Gerçi transfer dönemi bitti değil mi?
Bitti.
Transfer dönemi bitti. Şu elimizdeki kadroyu inşallah oynatalım. Ve Galatasaray'a da aynı şekilde sesleniyorum. Şu iki büyük takımımız inşallah ligde de Avrupa'da da kendini göstermeleri lazım.
Beşiktaş da var başkanım. Onlar da iyi değil.
Şimdi Beşiktaş ayrı, Beşiktaş'a da tabii onlar da inşallah ligde kendilerini gösterecek ama sevindiğim bir nokta var, ne biliyor musun? İnşallah Trabzon bu konuda lider. Ben de Karadenizliyim, değil mi?
Yani Trabzon inşallah bu sene liderliği kaptırmayacak gibi.
Rize kümede kalma mücadelesi veriyor başkanım.
Tabii o benim ayrı yaram. O ne zaman söyleyeceksin diyordum. Şimdi inşallah Rize iyi oyunuyla bunu çözecektir. Ama Rize'ye sesleniyorum. Yani şu oyunu bir düzeltelim ilk başta, olur mu? Yani lig <laughs> bu sene lig çok farklı geçiyor. Aman herkes dikkatli olsun.
Evet, peki.